Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Erdoğan, T C G Anadolu kendi alanında dünyanın ilk savaş gemisidir. Dünyanın ilk silahlı insansız hava aracı, SİHA gemisi, Türkiye'nin de en büyük askeri gemisi T C G Anadolu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine katıldı. Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de katılım sağladı. T C G Anadolu gemisi teslim töreni ve yeni Milgem fırkateynleri saç kesme töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu gemiyi Türkiye yüzyılında bölgesinde lider ve dünyada söz sahibi ülke konumumuzu perçinleyecek bir sembol olarak görüyoruz, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, T C G Anadolu sayesinde dünyada ilklerden olan oyun değiştirici bir ülke haline geleceğiz, şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, şimdi ihale süreci devam eden projelerle birlikte savunma sanayi bütçemizi yetmiş beş milyar dolara yükseltiyoruz. Her alanda yeni atılımları beraberinde getirecektir, ifadelerini kullandı. Erdoğan'ın konuşmasından satır başları. İnşasına otuz Nisan iki bin on altı tarihinde başlanan T C G Anadolu gemimizin ilk törenini yine burada icra etmiştik. Aradan geçen yedi yılın ardından yine T C G Anadolu gemimizi hizmete alıyoruz. Mutluyuz, gururluyuz. Bu bizim için yeterli değil. Şimdi ikinci etabımız bu uçak gemimizin tamını inşa etmek. Onun da görüşmelerini birçok ülkeyle yaptık. Hizmete aldığımız T C G Anadolu en büyük ağır ve büyük helikopterler ile İHA'ların iniş kalkış yapabileceği kendi alanında dünyanın ilk gemisidir. Bu gemimize Bayraktar T B üç, SİHA, Kızılelma, Hürjet iniş kalkış yapabilecek. Aynı zamanda taşıdığı tanklar sayesinde bu gemimiz gerektiğinde dünyanın her köşesinde insani ve askeri operasyon yürütebilmemizde imkan sağlayacak özelliklere sahip. Gemide yer alan silah sistemleri, elektronik harp sistemleri, kızılötesi takip sistemi, lazer ikaz sistemi, radarlar yerli ve milli sanayimiz tarafından yerleştirildi. Bu gemide tam teşekküllü hastane ve ameliyathane yer alıyor. Bütün bu özellikleriyle T C G Anadolu sayesinde dünyada ilklerden olan oyun değiştiricilere hizmet eden bir ülke haline geleceğiz. Bu tür projelerde edindiğimiz tecrübelerle yerli ve milli olan daha gelişmiş teknolojileri ülkemize kazandırmayı sağlıyor. Gemi inşa sanayimiz milli uçak gemimizi de yaptı ve yapacaktır. Bugün aynı zamanda Bilgem İstif sınıfı fırkateynlerinin de saç kesimlerini de yaparak inşasına başlıyoruz. Gurur tablosunu bize yaşatan herkese teşekkür ediyorum. Savunma sanayimizin güçlenen ülkemizin yükselen yıldızı olması öyle kolay olmadı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.